Zeka ve Akıl Oyunları Anlatım serimizin ikinci oyunu LITS oyunu. LITS oyunu 4 tane tetramino, burada gördüğünüz 4 tane tetraminoyu kullanarak oynadığımız bir oyun. L, I, T ve N tetramino veya Z tetraminosu ile oynadığımız bir oyun. Bu oyunda bazı kurallarımız mevcut. Birinci kuralımız, kalın çizgilerle bölmelendirilmiş alanın içerisinde bir tane tetramino yerleştirmemiz gerekiyor. Örneğin buradaki T'nin direkt sınırları belli olduğu için tetraminomuz bu şekilde olmak zorunda. İkinci kuralımız, tetrominolarımı yerleştirdiğimde karalanmış alanlar birbirleriyle bağlantılı olmak zorunda. Yani her bir tetramino bir diğer tetramino ile kenardan bağlı olmak zorunda. Fakat aynı tetramino parçaları birbirlerine kenardan değemezler, çaprazdan değebilirler. Yani bir kapalı yol oluşturmamız gerekiyor tetraminoları yerleştirdikten sonra. Diğer bir kuralımız, tetramino parçalarını yerleştirirken kesinlikle 2x2'lik bir alan oluşturmuyoruz. Bu oyun türlerine benzer farklı oyunlarda da bu kurallar geçerliydi. Bu oyunu oynarken dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Öncelikle oyuna başlarken kesin tetramino yerleştireceğimiz alanlar varsa onları yerleştiriyoruz. Çıkış noktalarımızı oradan başlatıyoruz. Daha sonra farklı oyun türlerinde de kullandığımız ortak kesişen alanları kullanıyoruz ve oradan ilerliyoruz. Ve aynı zamanda bizim işimizi kolaylaştıracak yer 2x2 bir bölgeyi oluşturmamaya gayret gösteriyoruz. Bir diğer püf noktada aynı tetraminolar birbirine değmemesi gerekiyor. Örneğin başlarken direkt T'yi yerleştiriyorum. T'yi yerleştirdiğim için bakın şurası eğer dolu olursa 4x4'lük bir alan oluyor ama bize burayı kullanıyorum. Aynı şekilde burayı da kullanıyorum ve diyorum ki bu tetramino bu şekilde yerleştirilir ve buralarda tetramino olmasın. Daha sonra burada beşli tetramino parçaları, pentamino parçaları var. Bunların ihtimallerine bakıyoruz. Eğer buradan parçam başlamış olsa 4 parça buraya kadar gelir. Bakın 4 parça. Eğer buradan başlamazsa, alttan başlarsa parçam yine buraya kadar. Yani üstten de başlar, alttan da başlarsa kesinlikle bu 3 parça olmak zorunda. Yani ya üstten tamamlayacak ya alttan tamamlayacak. Bu ihtimal dahilinde. Ama bu 3 parça kesin. Bu 3 parça kesin olunca burada dörtlü olmaması için burası kesinlikle dolu olmamak zorunda diyoruz. Daha sonra yine alttaki alana geliyoruz. Bakın burası şöyle olabilir. Birinci ihtimal. İkinci ihtimal şöyle olabilir. Ve son ihtimal de şöyle olabilir. Yani 4, 3 ihtimalini de değerlendirdiğimiz zaman şu iki parçanın kesinlikle dolu olduğunu anlıyoruz. Bu birçok oyunda biz bu ortak parça yöntemini kullanıyoruz. Yine aynı şekilde Hemen buradaki alana bakalım. Bakın şöyle bir parçamız olsa, L parçamız olsa buraya kadar uzanacak. Hayır, bu ortadan şöyle gelmiş olsa maksimum. Bakın her iki uçtan da maksimum alıyorum. Ortada olabilecek kombinasyonlar var. Ama her halükarda bu iki parça dolu olmak zorunda. Eğer ortadan alsam da yine dolu olmak zorunda. O yüzden bu iki parçayı da doluyor. Aynısını buradaki alan için de düşünelim. Şöyle bir parça gelmiş olsa buraya kadar gelir. Eğer böyle gelmiş olsa buraya kadar. Yani her halükarda şu iki parça yine dolu olmak zorunda. Bakın bunlar bizim kesin parçalarımız. Şimdi gelelim 2 çarpı 2 olamaz kuralını işletmeye. Eğer benim buradaki tetramino parçam, yani şöyle kalemle çizecek olursam, şuradaki tetramino parçam, burada bir tetramino var, bunu biliyorum. Eğer aşağıdan başlamış olsa nasıl bir yol izleyecek? Bakın şuradan başlamış olsa 1, 2, 3. Ne oldu? 4, 2 çarpı 2'lik bir alan oluştu. O zaman kesinlikle ben buradan başlayamam değil mi? Bunu aynı şekilde buradan da ilerletsem, bakın bu sefer burada takılacak. Yani burayı da kullanamam kesinlikle. Burası da parça olmaması gereken. Ondan sonra bakın şurası da aynı şekilde 2 çarpı mecburi yol, mecburi istikamet gerçekleştiği için buraya da parça yok. Ama burasında parça tetramino parçası olamaz diyor. Ne oldu? Biz buradaki alanı yok ettiğimiz zaman bizim tetraminomuz otomatikman ortaya çıkmış. Bunu bu şekilde kullanmış olduk. Şimdi aynısını şuradan yürütebiliriz. Bakın eğer burası dolu olsa mecburen aşağı inmek zorunda. Çünkü tetramino birbirine bağlı olmak zorunda. Bakın aşağı indiğinde ne oldu? 2 çarpı 2 bir alan olmuş. Demek ki burası kesinlikle boş olmak zorunda. Burası kesinlikle boş, o zaman burası kesinlikle dolu olmak zorunda. Her ihtimal, çünkü böyle de gelebilir, böyle de gelebilir. Ama her halükarda bu üçlü dolu olmak zorunda. Eğer bu üçlü doluysa 2 çarpı 2 olamaz kontrolünün kuralından burasının parçası olması lazım. Doğal olarak diğer parçamız L parçamız burada. Bakın bu üç tetramino parçası birbirine kenardan şu an temas ediyorlar. Ve devam ediyoruz. Şimdi aynı kuralı burada işlettim. Bakın eğer buradan bu dolu olmuş olsa, bakın bu dolu olmuş olsa ne olacak? Aşağı inmek zorunda. Ne oldu? 2 çarpı 2. Demek ki burası kesinlikle boş. Burası kesinlikle boşsa o zaman burası kesinlikle dolu diyoruz. Dolu o zaman burası kesinlikle boş olmak zorunda. O zaman bunu bulduğumuza göre buradaki en alttaki tetramino parçamız ortaya çıktı. Bu T olmak zorundaymış. Yani 3 tane ihtimalimiz vardı ya, bu 3 ihtimalden bu gerçekti. Bu doluysa burası kesinlikle boş. O zaman burası kesinlikle dolu. Arkadaşlar burası kesinlikle boş. Burası kesinlikle dolu. Şimdi bu durumda bizim sorumuz doğru çıktı. Şimdi şöyle bakalım. Bakın ne dedik? Her birinin birbirine bağlı olmak zorunda. Bağlı, buradan bağlı, buraya kadar geldi.
Alttaki buradan bağlı. Bakın geldi buradan bağlı. Yani ne oldu? Bütün tetramino parçalarımız birbirine kenardan bağlanarak bir bütün oluşturmuş oldu. Tek başına bir tetramino parçası olmadı oyunumuz içerisinde. Genel itibariyle kurallarımız böyle.